Benim dinim bu, inancım bu. Kitabım tabiattır, dinim adalet, adalet dinim. İnançları kullanıp düşmanlaştıranlaradır kinim. Peygamberim sevgi saygı, kıblem, kıblem ise ilim. Adaletsizliğe karşı yılanı deliğinden çıkartır dilim. Din üzerinden düzen kuranlar, düzen yıkanlar, sırf benim gibi inanmıyor diye kurşun sıkanlar. Anlaşma dili sevgi olsa her mahluk birbirini anlar. Birilerine cehalet, birilerine cahil sırtından hanlar. Allah elbette var ama uyanıklara çıkar sağlamaz. Düşün, boşa kürek sallama, kendi düşen ağlamaz. Özgür iraden, aklın ile kilise, cami, oruç, namaz, cahilin meşguliyeti falan dindar, falan beynamaz. Ali'ye sorma dini, sorma kitabı, baştan söyledim. Her ırktan, her cinsten olan bana candan nedim. Ben sabredip kazandım, el açıp şükredip yedim. Gizlim yok, netlik tek şiarım, ne denecekse dedim.